Merhaba sevgili oyun severler. Bugün sizlerle birlikte yine acayip şeyler yapıp GTA Türk oynayacağım ama niye kasıyor bilmiyorum. O yüzden bakacağız şimdi ayarlar. Görüntü ayarları. Şöyle biraz düşürek. Çok acayip şeyler oluyor. Film limiti açacağım. Yoksa kasıyor oyun. Lan yine mi mouse gitti? Heh. Sapıttı mouse. Oo, polis ne yapıyor? O senin mamun yok. Lan polis dur ya. Alt tarafı bir tane vurduk kardeşim ya. Bak çok saçma bir şey var arkadaşlar şu oyunda. Randevu istediğim Türk City modunda. Sanki Türkiye'de böyle bir şey var anasını satayım. Sen gel polise vur. Polis de seni bıraksın. Nasıl mı? Aha da böyle. Kaldırma lan elleri. Vurdum. Bak. Allah Allah, elleri kaldırmıyor. Bir daha deneyeyim. Gidiyor. Taba basıyorum bunda. Tab artı W tuşuna bastım. Polis gitti. Sanki Türkiye'de böyle bir şey var. Sen git vur, eller havaya. Normalde ellerini kaldırıyor. Bu sefer kaldırmak istemedi galiba. Evet, isterseniz güzel yerimize gidelim. Evet arkadaşlar, geldik mekanımıza. Dur bakayım. Aa, bu salak kim? Aa, korumalar. İçeri dalalım. İnanın bana, Vice oynayan ya da Türk oynayan her artık hangisini oynuyorsanız mutlaka buraya gelip bir katliam yapmıştırsınız. Yapmadıysanız da öneriyorum. Çok güzel oluyor. Hemen yazalım. Nutter Souls ve Minigun'ı çekiyor. Oh, halayını çekiyor. Bak bak bak. Tam Türk arkadaşlar. Lan yürü git. Daha katliamımız bitmedi. Şunları da hemen halay çektirelim. Ne yapıyor lan? Hala dans ediyor. Oğlum katliam oluyor lan, yavaş. Ve Malibu katliamını böyle yaparsınız.
Salak hala dans ediyor. Bu ahmaklar da ulan adam ölümsüz görmüyor musun? Şimdiye kadar ölürdü zaten. Salak herifler. Mallar. Bak bak bunlar Vice polis işte arkadaşlar. Bak. Bak ne yapacağım. Hadi görüşürüz. Sanki Türkiye'de böyle bir şey var anasını satayım. Aha. Dur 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 buldozer. Ben ona bineceğim. Ya iki tane kafa kafaya geldiler. Hemen şuna bir tane atlayalım arkadaşlar sonuçta değil mi? Buldozer sürmek bizim hakkımız değil mi arkadaşlar? Hop. Hop polis de geldi. Hop. Yavaş radyoyu kapatalım ki telif yemeyelim. Hop. Buldozer çok güzeldir arkadaşlar. Tabii yavaş. Evet. Gel lan buraya. Sen kimsin lan el alemin kepçesini çalıyor. Memur bey size bir şey diyeyim mi? Söyle. Söyle lan. Limalı. Ne oldu lan bana? Ana adama limalı dedim gitti ya lan. Ne kadar acayip lan bu. Ne kadar acayip ya. Ne haber lan? Çarak. Adam burada çalışıyor. Sen ne yapıyorsun? Çalışıyor, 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 çalışıyor. Allah Allah. Bak bu oyunda bunlar hiç sevmiyor. Bir de bu oyunda apayrı bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motor. Hatta bir tane de basınca dur lan ateş etme. Araba indiriyor. Vay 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 vay. Şöyle Türkiye'nin içinden gelmiş bir araba lazım bize. Lada. O da olur. Ha? Araba ne işte anasını satayım. Ben istediğim arabayı bulayım. Videoyu durduruyorum geliyor. Evet arkadaşlar buldum, gördüğünüz gibi istediğim araç bu. Kartalım benim gördüğünüz gibi. Radyomuzu da kapatalım ki telif yemeyelim. Bir de bunda çok saçma vardı anasını satayım. Caps Lock veyahut da artı tuşuna basarsanız arabalar nitro oluyor. Sanki burada Türkiye'ye bir atıfta bulunuyorlar galiba. Her şeye bir nitro koyuyorlar diye. Bir de bu yürürken mouse'un arkadaşlar sağ basarsanız gördüğünüz üzere motosiklet geliyor. Ne akla hizmetli bilmiyorum. Lan kapan radyo.
Telif yemeyelim değil mi? Lan ayu. Şöyle de bunu kullanırsınız. Bu uçaktan daha güzel uçar bu arada. Bunu söyleyeyim. PCJ 600'e modlamışlar bunu. PCJ 600 Türk yazıyor. Evet. Evet, troll. Troll saatimiz bitti mi bilmiyorum. Bir bakayım da geleyim ben troll saatimize. Evet, gördüğünüz gibi videomuz kayıt alıyor. Şimdi ne yapacağız? Gidip tabii ki de katliam reis yapacağız. Öncelikle şöyle kayıttan gelen motorumuzu alalım. Fazla uğraşmaya gerek yok. Aa, polis hala peşimizde lan. Ulan kardeşim ben sana limalın demedim mi? Demedin. Yürü git. Takarım iki yıldızı kafanıza. Atlayın anasını sattı. Harbiden oyunun sesi çok geliyor. Şşt. Şşt. Evet. Lan bir de mouse sapıttı. Ulan ben senin var ya. Arkadaşlar Vice polisleri inat ediyor. Diyor ki ulan görmüyor mu adam ölmüyor işte, neyin kafasını yaşıyor. Bu arada ben Türkiye'de hiç böyle polis arabası görmedim lan. Yeşil, mavi, önünde de polis yazıyor. Nasıl polis arabası lan? Bizim Türkiye'deki polis arabaları böyle değil ki. Mavi beyaz. Çünkü yeşil mavi. Lan şimdi ya. Memur bey kusura bakmayın ya. Tamam kardeşim bir de olmasın. Lan ne oluyor? Baka girdi. Kombi baka girdi. Titriyor. Azer Bülbül gibi. Aha yine bir yıldız oldu lan. Lan yürü git. Lan kafayı yedi. Hop. Bas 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 bas. Bu arada ilk videoya hiç ilgi gelmemiş anasını satayım. Çünkü bizi bilen yok daha. Ben kime karşı video çekiyorsam duvara karşı çekiyorum demek ki. Lan in arabadan, motordan. Lan ya sizin var ya ikiz dingiller. Halay çekiyor lan herif. Bu arada arkadaşlar 9 dakika olmuş. Bir dakikamız var.
Arkadaşlar oyunumuz kaydetmiyormuş anasını sattığım oyunu. Video kayıtten ben boşa konuşuyorum burada. Karıya böyle vuracağım, vuracağım, vuracağım. Lan yürü. Tabii bana bir şey yapma. Ben ne yaptım sana? Gel lan buraya. Hayır, ben sana bir şey yapmadım Tommy. Lan gel. Dedim sana. Oh beleş para. Evet arkadaşlar, başka bir Vice City videosu ya da Türk, aha bunun gibi troll. Memur Bey pardon ya. Neyse kardeşim, bir daha olmasın. İstiyorsanız gelir yani, sıkıntı yok. Yorumlara amanın. Kanala da abone olun. Like da atın. Biz her şeyi yaparız. Yalnız bu polis bana taktı lan. Peşimden geliyor. Neyse hadi görüşürüz.